Cevherin demire, demirin mamule dönüştüğü yerin adıdır Karabük. Demir ve çelik fabrikalarının kurulması ile Türkiye'de sanayileşmeyi başlatırken emeğin başkenti ve Cumhuriyet kentinin adıdır Karabük. Toprağın kahrını çekmeyenler, onun kadrini kıymetini bilmez diyenlerle birlikte yol alan fedakar çiftçilerin güvenilir üretim yaptığı yerin adıdır Karabük. Karabük, genel olarak dağlık bir arazi yapısına sahip, büyük ova ve düzlüklerin nispeten az olduğu bir ildir. Tarım arazileri toplam arazinin %17,3'ünü oluşturmaktadır. 2019-2023 yıllarını kapsayan 11. Kalkınma Planı'nda sürdürülebilir kırsal kalkınma anlayışıyla kırsalda istihdamı ve yaşam kalitesini artırarak nüfusun kırsalda tutulmasını sağlamak amaç olarak belirtilmiştir. Karabük İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüz İyi Tarım Uygulamaları kapsamında örtü altı sebze yetiştiriciliği projesini hazırlamış, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'na sunmuş ve projemiz 2019 yılı Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında desteklenmeye uygun bulunmuştur. %90'ı Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca, %10'u Kahyalar Köyü Tarımsal Kalkındırma Kooperatifi destekli projemizin bütçesi yaklaşık 2 milyon liradır.
Karabük merkezinden 15 kilometre uzaklıkta olan Kahyalar Köyü'nün Çakıllar Mahallesi'nde yapılmaya başlanılan projemizde toplam 15.750 metrekare alana her biri 1050 metrekare büyüklüğünde 15 adet sera kurulmuştur. Seraların su ihtiyacının karşılanması için proje sahasına 200 tonluk su deposu inşa edilmiştir. Projemizle çiftçilerin kullanımına uygun olarak planlanan 60 metrekare büyüklüğünde bir prefabrik yapı yapılmıştır.
Keltepe, Sayıtlar Köyü, Horaz Mahallesi'nde bahçe yapıyorum. Domateslerim daha çiçekte, düşmedi. Sara olanlarınki hep satılık olmaya başladı. Bu Sayıtlar Köyü'ne de ben de aynı Kahyalar Köyü'ne yaptığınız gibi tarım sarası ben de köyüme istiyorum.
Projemizle birlikte 60 kadın çiftçiye örtüaltı sebze yetiştiriciliği konusunda 60 saatlik eğitimler verilmiştir. Bu eğitimler sayesinde çiftçilerimiz sebze hastalıklarını yakından tanımış, hangi zararlılara karşı ne gibi önlemler alınmalı erkenden tespit ederek birim alandan daha fazla verim elde edilecek bilgiye sahip olmuşlardır. Halihazırda danışmanlık faaliyetlerimiz devam etmekte, toprak hazırlığından hasat sürecine kadar çiftçilerimizin yanında olmaya gayret etmekteyiz. Eğitim programlarımız ve danışmanlık faaliyetlerimiz projemizden sonra da devam edecektir.
Kahyalara yapılan proje çok iyi bir destek. Tarım kooperatifine verildi. Burada işçiler istihdam yapıyor. 8 kişiye yakın insan orada ekmek yiyor, sigortası ödeniyor. Çok büyük bir güzel bir proje. Örtüaltı yetiştiriciliğinde ilaçlama daha az olur. Normalde açıkta gelen hastalıklar daha az gelir örtü altında. Daha çabuk meyve yetişir, sebzeler daha çabuk yetişir. Örtü altında, herkes örtü altında sera deyince geri duruyordu ama artık alıştılar.
Yerinde izleme ziyareti için 20 çiftçimizle Antalya ilinde bulunan Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü ziyaret edilmiş, tecrübeli çiftçilerin seralarına gidilerek üretim aşamaları izlenmiştir.
Ben de Genç Çiftçi Projesi'nden 6 sene önce kurulmuştu benim örtüaltı sebze yetiştiriciliğim. Bir dönüm seraya sahibim. Ve Kahyalar Köyü'ndeki kooperatifi de Tarım İl Müdürlüğü tarafından kurulduğunu biliyorum. Teşviklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kendi adıma da çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde daha bilinçli, daha düzenli bir sisteme oturtturdum.
Kooperatif üyelerine iş imkanı sağlandığı gibi onların ailelerine de gelir kaynağı sağlanmıştır. Bu projeyle çiftçiler yılın her döneminde aktif olarak üretim yapacak ve kendilerine daimi gelir sağlamış olacaklardır. Böylelikle bölge halkının gelir seviyesinde artış olacaktır. Karabük İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüzün teknik personellerinin denetimi ve gözetimi ile üretimin her aşaması kontrol edilecektir.
Marketimizdeki ürünleri Kahyalar Kooperatifinden alıyoruz bir kısmını. Ürünler zaten kaliteli, müşterimiz gayet beğeniyor. Yerli olduğu için de birçok müşterimiz memnun yerli ürün yemekten, almaktan.
Bölgemizin parlayan yıldızı Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı ve SS Kahyalar Köyü Tarımsal Kalkındırma Kooperatifi ile yürütülen projemiz, geleceğe umutla bakmamızı sağlayacak, örgütlü üretimde yörede yeni bir çığır açacaktır. Artık Karabük tarımsal olarak geleceğe umutla bakacaktır.